Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tiny Life'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Hemen şöyle bir tuvaleti kullanalım. Ne yapacağız arkadaşlar bugün? Sosyalleşelim biraz ya. Artık Daisy adında, Daisy Napoli adında bir kız arkadaşımız var. Önce onu bir çağıralım mı ya? Bir şeyler yaparız. Çağıralım gelsin, sonra terfimizi alalım. Bugün tabi tatil. Pazar. Cumartesi pazar tatil arkadaşlar. Gelecekmiş. Bakalım gelsin mi? Gelsin, ondan sonra geldi, tamam. Git kızı kapıyı açsana lan. İçeri davet et kızı hadi. Ha? Davet et. Ha, şöyle bir sosyalleşin ya. Oğlum içeri girsenize. Romantik bir şekilde tipine iltifat et. Allah aşkına tipine iltifat et ne demektir ya? Hı? Hı? Geliştirin aranızdaki sevgiyi, saygıyı geliştirin ya. Eğlenceli bir hikaye anlat kıza. Anlat yani bir... Ya, iyi arkadaş olduk diyor, romantik olarak da iyiyiz diyor yani. Flört et, flört etsek. Şöyle, flört de güzel. <laughs> Bununla ne isim veriyoruz? Biraz şey yap. Ha, git. Bakayım oğlum dur. Aa, aşk dolu bir etkileşim. Bir şey izleyin. Komedi filmi izle. Beraber izleyin. Ara sıra öyle konuşun, konuşun, konuşun. Hı. Geliştir bak. Bu kızla kimya uyuştu abi. İyi arkadaş diyor. Aa, Daisy de yazılımcıymış lan. <laughs> Çok iyi. Şimdi bir dakika. Bir normale alalım. Abi sen bir tuvaletini kullan. Sonra bir duş al. Pardon, yok lan tamir değil. Yanlış yaptım. Bir duş al. Tamam mı? Hemen 2 dakika. Duşunu da al. Sonra bir şöyle güzel bir yemek yap ya. Abi spagetti bakolak yap. Paramız var ne de olsa paraya para demiyoruz. Aha. Şeyimiz de geçti. Hadi yemeğini ye, şu kızla biraz daha zaman geçir. Abi baksana, sorgusuz sualsiz geldi şey yaptı ya. Şöyle bir yemek hakkında bir konuş kızla ya, bir şeyler de ya anlat.
Abi kız çöpü mü atıyor şu an? Ha? Ulan oğlum çöpteki resmi çaldı gitti lan karı. Neyse biraz şimdi işimizle ilgili bir terfi alma imkanımız var. Terfi içinde programlama seviye 3 olması lazım. Bizde de programlama şu anda seviye 2 ve ucunda, yani onu da geliştirdim. Ve bu da bizim iş yerindeki şeyimizi arttıracak. Kıdemimizi ve paramızı arttıracak. Evet. Ne oldu? 3. seviye yükseldi ve yeni oluştur. Devam et. Burada bilgisayar özelliklerini sor. Programlama. Devam edelim abi. Şu an TGO yükleyicisi olduk iş yerinde. Tabii işe gittiğimizde mi anlayacağız bunu? Onu anlam veremedim. Şimdi şeyde en iyi arkadaşız. Dangala baş, Liz Life World daha önce tanıdık ama kimyamız uyuşmadı, daha boş ver. Ama şöyle bir şey var artık, ilerleyen zamanlarda evimizi de geliştirmemiz lazım artık. Programlamayı mı öğreniyorsun sen hala? Tamam oğlum bırak yeter lan, biraz kendine zaman ayır. Neyin var bakalım şu an. Bir tuvalete bir git, bir tuvaletini bir yap. Şimdi arkadaşlar ilerleyen zamanlarda şöyle bir şey yapacağız. Nasıl söyleyeyim? Oyun oyna lan biraz. Ha, yo tamam. Neyim var? Enerjim düşük. Saat daha 12 olmadı. 12 olsun ondan sonra. 12 olduktan sonra vur. Biliyorsun. Abi mutfağı genişleteceğim. Tuvaleti daraltacağım. Şurayı bir temizle ya. Pis bırakmışsın. Pislik herif. Ha, yani yeni şeyler de almam lazım aslında. Şöyle bir bakayım. Neler var. Ya, para da yok abi. 852 lira var yani. 852 liraya ne olabilir? Ya, şık bir kitaplık alabilirim aslında orada ya. Kitap okusun, kendine geliştirsin ya adamımız. Aslında yani şunu koydu da sandalye niye oraya olmuyor, ben onu anlam veremedim hala ya. Kitaplık var. Başka neler var? Onu geç. Çocuk, eğer ki ilerleyen zamanlarda çocuk odası, bunların hepsi olması lazım yani. Neyse kapatalım abi. Buraya geç. Zaten bir şey kalmadı. Hızlı hızlı gitsin zaman. Abi hijyenin önemli, şeyin önemli. Gel biraz televizyon izle. Yemek programı izle. Bir şeyler öğrenirsin belki.
Evet, biraz daha duş al. Bugün ikinci duşun olması lazım senin. Oğlum bu duşun şeyi ne ya? Ha? Pis herif. Kahve. Kahve ya. Kahve şu anda kahve yapma dur. Biri geldi. Şunu bir çağır bakayım. Tamam. Bu kim ya? Bu da yeni biri ha. Lan tuvalet. Bazen dokunamıyorum ya kişiye. Ha baba. Arkadaşça bir konuşalım şunu, gününü soralım. Nerede lan bu, evine gönderiyor mu? Aa, ödememiş faturaları öde lan. Paranın yarısı gidecek şimdi. Bak onları hep unutuyorum. Sonra git uyu. Saat geç oldu. Git uyu, git uyu, git uyu. Hadi defolsun gitsin. Oğlum saat 1-2'de niye birileri gelir zile basar ki ben anlamadım ya. Saat 3 olmuş. İşe gidecek bu adam. Mal mısınız? Nesiniz siz ya? Uykunu al çabuk. Almış olması lazım. Şimdi bir tuvalet yap kendine. Hadi bir tuvalete git. Sonra bir şey yersin. Yemek yap. Mac and cheese yap. Mac and cheese yap, evet hadi. Ha şöyle sonra git. Bakayım saatte 9'a var. Bir komedi filmi izle. Eğlenceni arttır. Hijyeni tuvalet şeyden geldikten sonra yaparız. Aslında bir duş alsan ya. Saat daha var. Böyle iş. Aa, duşunu da aldı. Şimdi şuraya bir gel bakalım. Şimdi bizim bugün terfiyeyi alıyoruz. Aynen. İşe git lan, işe git. Bak bak zaman. Yazıcı tamircisi. Görmezden gel abi. Allah tüh be. Tüh. Ananı avradını. İş performansımız düşmüş. Ya arkadaşım ya bana mı denk geliyorsun sen ya? Yürü git. Oğlum iyi para kazandık yine. O dehşet para kazandık abi. Bir saat kaldı diyor. Program çalış git.
Mod 01'de mod oluştur mu diyordu. 1554'ümüz var. Paranın günlük, oyunda paranın günlük gelmesi çok güzel bir şey zaten ya. Bir dakika, programlama çalış diyorsa programlama çalışalım. Şimdi şunu bir durdur. Bernard yürü git. İşim var gücüm var benim. Adamın bir rahatsızlığı vardır. Ha, tuvaleti kullan. Oğlum illa ben mi yapmam lazım? O başkası geldi, dur. Şunu içeriye davet et. Biraz sosyalleşin ya. Şimdi bir sor bakalım neymiş ne değilmiş, öğrenelim onu da. Biraz soru sor ya, bir şey olmaz. Abi gelen gelen hemen içeri davet et. Bu nedir ya? Tamam onu bırak şimdi. Şunu bir içeri davet et var. Onu da şey yapalım. Konuşalım. Git kendine bir yemek yap. Izgara peynir yap. Oho, kalabalık oldu ya. Neden rahatsız oldu? Aha. Şimdi oldu. Oo, git uyu sen. Sen git uyu. Ya bırak konuşmayı, git uyu. Ya bir zahmet evine gitsin, yeter artık ya. Temizliğini memizliğini yap, çık git. Aferin. Daha öyle gitmedi. Sabah sabah oldu lan ha. Kalk kalk kalk, tuvaleti kullan, kalk. Kullan oğlum gitsene sen salak. <laughs> Yürü git evine. Mesai bir saat kaldı. Aa, seviye 5. Seviye 5 istiyor şimdi programlama.
Birileri yine geliyor. Yani çok kişi geliyor ama bunlara yani hemen şey yapamayız. İşe gidiyoruz biz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biz öyle şey değiliz yani. <laughs> Daisy geldi. Daisy geldi gitti lan. Ya bu Daisy de salak mı ya? Anlamadım ki ya. Kardeşim zaten benim zaten saatim belli şeyim. Birileri arkadaş oluyoruz ama nerede bilmiyorum yani şu an. Ha, geldik. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi biz bir ihtiyacımız gibi bir dakika, hangi gündeyiz? Hangi gündeyiz bir bakalım. Salı, ikinci günü de hallettik. Şimdi komedi filmi izleyelim. Biraz izleyelim çünkü şey yapacağız, kalkacağız. Eğlencemiz dolsun. Tuvalet ve açlığımızı gidermemiz lazım. Koy şunu da. Tuvalete git. Evet, tuvalete gittik. Neden aşkım? Tuvalete gittik. Açlığımızı da giderelim. Yemek yap. Güzel bir Sezar salata yiyelim. İyi paramız var ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Devamlı geliyorsanız lütfen yorum yapın ve beğeni atın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.